Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri tam hız devam ediyor. Keçiören Kalaba Kent Meydanı'nda tanıtım günlerine birçok üst düzey siyasiler başta olmak üzere iş adamı, bürokrat ve vatandaşlardan oluşan yoğun bir katılım gerçekleşiyor. Katılanlar arasında iş adamı, siyasetçi, eğitimci ve inşaatçı Çetin Nazik de katılım sağladı. Nazik tanıtım günleri ile ilgili mikrofonlarımıza gündem değerlendirmesi yaptı. İş adamı Çetin Nazik, öncelikle bu tanıtım günlerinde emeği olan başta Doktor Erdoğan Yıldırım olmak üzere tüm ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum diyerek zalim İsrail'i de sert bir dille eleştirdi.
Bugün de Çetin Nazik Beyefendi ile birlikteyiz. Kendisi Kars Cumhur İttifakı adayıdır. Ve ayrıca eğitimci, iş adamı. Evet, bugünkü etkinlik hakkında duygu ve düşüncelerini öğrenmek için buradayız. Evet Çetin Bey, sizi dinliyoruz.
Öncelikle bu imkanı verdiğin için teşekkür ederim. Tabii Kars Ardahan Iğdır etkinlikleri dediğimizde aklımıza öncelikle Erdoğan Yıldırım geliyor. Bu özverisinden, gayretinden dolayı ekibine, kendisine çok teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle çok canlı geçecekti bu etkinlik. Fakat zalim İsrail'in Filistin'de yapmış olduğu soykırımdan dolayı aynı zamanda yas da ilan edildi biliyorsunuz. Dolayısıyla biz de buradan İsrail'i şiddetle kınıyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz şehitlerimize, kalanlara aziz şifalar diliyoruz. Bugünlerde tabii ki önceliğimiz birlik beraberlik içerisinde olmak ve sesimizi gür bir sesle, gür bir mücadeleyle duyurmak ve bu zalimin karşısında, bu zalimlerin karşısında bir olmak. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum.
Şunu sormak istiyorum. Özellikle bence oranın yerel halkı da merak ediyordur. Sizler bir yaptırım uygulayacak mısınız bu bölgedeki insanlar ve iş insanları olarak? Özellikle merakla sormak istiyorum bunu da.
Tabii biz öncelikle bağlı olduğumuz birlikler var. Federasyon başkanlarımız var. Biz de o derneklerde görevliyiz. İnşallah bir kere ulusal yardım anlamında üzerimize düşen neyse onu organize edeceğiz. Şiddetle oraya, olay yerine yardım ulaştırmaya çalışacağız. Netice itibariyle onlar Müslümandır. Her şeyden önce insandır ve bizim canlarımızdır. Onların yanında olduğumuzu maddi manevi ispat etmek, göstermek zorundayız. Onların acılarıyla acılanmalıyız, dertleriyle dertlenmeliyiz. Onları hiçbir şekilde yalnız bırakmamalıyız. Tabii ki yine büyük bir güçle, büyük bir sesle kahrolsun İsrail soykırımı diyoruz.
Biz de özellikle yerel halk adına sizlere çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlikte emeği geçen herkes adına. Sizler de buradaki halk olarak özellikle Kars'ı temsilen buradasınız. Çok teşekkür ediyoruz gerekli bütün yardımlarınız ve gerçekten etkinliğe katkınızdan dolayı. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin de Kars Ardahan Iğdırlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii bu etkinliklerin en büyük amacı birlik beraberlik içerisinde olmak, bir olmak, iri olmak, diri olmaktır.
İnşallah.
Bunu da bizim hemşehrilerimiz sağlıyor. Dolayısıyla buraya katılmaktan çok mutluyum. Allah tekrarını barış içerisinde, huzur içerisinde yapmayı nasip etsin diyorum.
İnşallah.
Size de bu vesileyle teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Sağ olun.